Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar sizinle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer tabletimdeyim. Tabletimle arkadaşlar şey oynayacağız. Akinatör oynayacağız arkadaşlar. Bu bayağı güzel oyun. Herkesi gerçek hayattaki şeyler tahmin etmeye çalışıyor arkadaşlar. Öyle bir tane oyun işte. Bu sefer tabletimdeyim çünkü o oyun bilgisayarım olmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onu olmadı. Tabletimden oynuyorum bu sefer de. Hadi bakalım arkadaşlar. Oynamaya başlayalım. Arkadaşlar ben hep 7'de mine kalkıyorum. Şimdi 7'ye 30 geçemine, yani 7'ye 20 geçemine videoya başlattım. Çünkü arkadaşlar uykusuz değilim de hep bu saat kalkıyorum ve uykusuz değilim arkadaşlar. Yani normalim. Sesim böyle geldiğine bakmayın arkadaşlar. Hemen size görüntümü açayım. Şu tarafta dursam daha iyi. Heh, tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karanlık. <laughs> Neyse karanlık değil de. Şuraya koyalım görüntümüzü arkadaşlar. Oradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Görebilirsiniz. Durun bir dakika arkadaşlar. Şunu açmam gerek. Şu. <laughs> Şöyle. Aa, görüntüm gitti. Heh, tamam, görüntüm burada arkadaşlar. Şu an neden benim görüntüm böyle ters gözüküyor? Durun bir dakika, durun durun. Şunu yapmam gerek. Şöyle. Hayır, bu değil. Televizyon açık bu arada. Şöyle böyle de değil. Şöyle yapsak olmaz mı? Görüntümü büyütüp küçülebiliyorum böyle. Ama arkadaşlar durun bir dakika. Heh, tamam arkadaşlar, şunu bir halledeyim. Yeniden görüntümü açayım. Hı, tamam oldu. Şimdi şöyle görüntümü kısaltalım. Nasıl kısaltıldığını da bilmiyorum. Kısaltacağım diyorum, tabletle oynuyorum yemin ederim lan. Hı, şöyle. Şöyle. Şöyle yapsak olmaz mı? Allah, tablet düşüyordu da. Şöyle. Durun bir dakika arkadaşlar. Ben bunu bir yapamadım. Hemencik yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzelttim. Devam ediyoruz. Hemen Akinator'a tıklayalım. O internetli oyun muydu? Ha evet arkadaşlar. Bu internetli bu arada, söyleyeyim. İnternet açmamız gerek. Zaten bizim evde internet bağlı. Hemen kaçarım. Tamam bir dakika. Tamam, bağlandı. Hemen devam edelim arkadaşlar. Sesini kısacağım çünkü benim sesim gelmiyor o zaman da. Kız sesini. Neden ses kısılmıyor? Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sesimi kıstım, yoksa öyle konuşsaydım benim sesim gelmezdi arkadaşlar. Ondan bir dakika şöyle gösterdim arkadaşlar. Hadi bakalım, devam edelim. Açılıyor. Bu sefer tabletim değil. Bilgisayar, şimdi bilgisayarla oynuyordum. O oyun bilgisayarım olmadığı için ben de tabletim iki tabletim var. Bir de bilgisayarım. O zengin. Neyse, zengin değiliz normal. Bir de şu tabletim var arkadaşlar. Aha şu. Bir de bu tabletim var arkadaşlar. Bir de böyle kocaman tabletim var. Bakın böyle. İçine aç aç dersiniz arkadaşlar. Açarım. Bakın. Şunu koyalım. Böyle. Özel. Tekrar Instagram. Geri koymaya kroma sokar. Kroma. Tamam. Söyleyeyim mi? YB yani soracağım. Ebrar yani onu soracağım. Ebrar benden büyük mü küçük mü bilmiyorum ama herhalde küçük. Bilmediğim kadarıyla. Hadi bakalım. Ulan ne diyorum lan? Hadi. Ne diyor? Hı, tamam. Arkadaşlar hemen meydan oku. Akıl. Onun üstüne basalım ve başlasın. Tablet dik tutmam gerek ya. O sıkıntı ya. Böyle şey yaparsam ağzım burnum yapmam gerek. Mecbur böyle. Ama arkadaşlar başlıyor az sonra. Bekleyin bir dakika. İşte. Ah tamam arkadaşlar, başlıyor. Karakteri kadın mı? Evet diyelim. Ondan sonra da evet. Tabletin sesi geldi. Öyle saklı. Hadi evet'e basıyorum ya. Başka soru geliyor. Ne diyecek? Ben seni tanıyorum diyecek. Bakalım. Türk mü? Evet, Türk.
İngilizce biliyordur %100 ama. TikTok takipçisinden birinin üstünde mi? TikTok çekmiyor herhalde. Hayır diyelim. TikTok çekmiyordur. Hatta ben TikTok yüklü değil. Zaten annem izin vermiyor. TikTok yüklü değil. Karakterini seni tanıyor mu? Hayır. Ondan sonra da 18 yaşından büyük mü? Hayır. Bu arada arkadaşlar ben 8 yaşındayım. 8 yaşımı 4 gün önce girdim. Karakterim bebek mi? Hayır. Karakterin Brawl Stars'a ilgisi var mı? Evet. Brawl Stars'a ilgisi var. Karakterin abisi var mı? Evet. YBJ var. Karakterin sevgilisi, eşi var mı? Hayır. Ne diyor bakalım? Bilecek mi? Ben bilecek ya. Düşünüyorum Ebrar. YBJ ve Carlos'un kız kardeşi. Ulan Carlos ne alaka ya? Carlos'u biliyor. Carlos muymuş? Zaten tam ismini söylemiyorum. Biliyorum Carlos'u ama Carlos'un da kız kardeşi olduğunu bilmiyorum. Sadece YBJ'nin kız kardeşi olduğunu biliyorum. Ama yine de bilmiyorum işte ya. Neyse devam edelim. Bir de düşünüyorum YouTuber değil diyor. YouTuber değil. Jopindi Ippolic diyor. Yani hiçbir tane şey ihtimal değil diyor. Hiçbir tane şey mesela TikTokçu falan değil diyor. Chopinti ip Polinc diyor. Ben düşünüyorum. Evet diyelim. Şimdi hangi karakteri sorsam bu sefer de YB'yi soracağım. Onu bilecek mi bakalım. Onun da abisi bildiğiniz gibi. Tekrar oyna. Arkadaşlar saate bakarsam yarın saat 1 ya da 3'te atabilirim. Çünkü fizik tedavim var ya, 1 ya da 3'te atabilirim arkadaşlar. Video. Nereye attı beni hiç görmedim. Aa, bir şey attı. Boş ver bunu arkadaşlar. Boş verin. Arkadaşlar reklam gösterdi. Durun bir dakika. Şuradan çarpı basalım. Hı, tamam. Şuraya görüntümü geri aldım. Çarpıya bastım ya. Bir tane daha çarpıya basacağım. Anda görüntü doldu. Dondu. Hı, tamam devam et. Devam edelim arkadaşlar. Tekrar oyna. Bu sefer de YBJ'yi soracağım. Bakalım YBJ'yi mi? YBJ Öyle diyecek %100. YBC eşittir. YBC Yunus eşittir dünyası diyecek %100. Çünkü biliyorum. %100 öyle soracak. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin YouTuber mı? Al direkt bitti. YouTuber işte. Hatta en ünlü YouTuber'lardan da olabilir. Karakterin çocuğu var mı? Yok. Hayır. Şimdi onları karıştırma. Karakterin bir Brawl Stars'ta bir ilgisi var mı? Evet var. Neden evet dedik? Brawl Stars'ta ilgisi var mıydı? Evet var. Neyse. Arkadaşlar zaten rüyamdan konuşamıyorum. Rüya ulan nasıl konuşmam ama. Rüyamdayken YBJ ile Brawl Stars oynuyorduk. <laughs> Ondan karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Bilmiyorum diyelim ona. Gözükmüyor. Benim bıyığım yok, sakalım yok. Ama bilmiyorum işte. Karakterin Roblox ile alakası var mı? Herhalde değil diyorum. Puan düşürdü neyse. Karakterin YouTube'da milyondan fazla abonesi var mı? Evet. Zaten en ünlü YouTuber'lardan herhalde. Karakter Minecraft videoları çeker mi? Aa, işte bu sıkıntı birazcık. Tamam. Laz Ali çekiyor. Berat Ali ve Garloş çekiyor. Garloş pek çekmiyor ama ne desek herhalde değil diyelim ya. YBJ çünkü aralarında yok. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Herhalde değil. Öğretmen mi? Hayır. Öğretmen olduğunu nereden bileyim? Herhalde sağlık memuru herhalde. Sağlık memuru ne bilmiyorum ki. Karakterin süper kahraman mı? Bilmiyorum diyelim. Karakterin senin öğretmenin mi? Hayır. Ben zaten Çorum'da olduğum için başka bir tane ülkede yaşıyorum. O zaten İstanbul'da mı ne? Nasıl benim öğretmenim olsun? 2 saat yolda mesela okullar bitti. Oraya gidip bir günlüğüne tatil, geri 2 saat yola mı <laughs> çıkacak yani? Saçma. Karakter hayal mi gerçek mi? Filmde rol aldı mı? Hayır, hiçbiri de değil. Gerçek. Karakterin kız mı? Hayır, zaten ilk başta erkek dedim. GTA 5 videosu çekiyor mu? İşte bu sıkıntı. Eskilerden YBJ izlemiyordum yani 5 yıl önce falan filan izlemiyordum. Zaten 5 yıl önce YBJ'nin ne olduğunu bile bilmiyordum. Desek hayır diyelim. Ama GTA 5'i biliyordur. Minecraft'tan mı? Hayır. Gerçekten uzun saçlı mı? Hayır.
Sakalı var mı? Bilmiyorum dedim ya. Hep aynı soruyu sordun. Karakterin iki kişiden ünlü bir YouTube kanalı var mı? Kişiden ünlü. Bilmiyorum diyeyim çünkü anlamadım pek. Karakterin dünya şampiyonu olmuş muydu? Bilmiyorum. Karakterin dört ayak üstünde mi yürümekte? Anlamadım bunu da ben. Geçmek tuşu yok. Ama bilmiyorum. Neyse. Bilmiyorum ya yapayım. Kocaman ailesinde dizi oyandı mı? Bilmiyorum. Karakterin kırmızı mı? Hayır. Karakterin moket yanlı mı? Moket yanlı mı ne? Bilmiyorum. Ama hep puan şey yapıyor. Karakterin canlı mı? Evet. Karakterin asker mi? Bilmiyorum. Askerliği geçmiştir. Lan ya hadi bil bil ya. 2 saattir soru soruyorsun. Saat dediğin de 3 dakika. Ne? Bu ne? İko Cihan Kint. Cihan Kint ne lan? O İngilizce kelimeyi bilmiyorum. Cihan Kint. Hayır diyeyim. Cihan Kint kim ya? YouTuber'da bir şey de değil. Devam edelim mi? Hayır. Kesin bir yere yaz diyecek. YBJ eşittir YBJ eşittir dünyası yazacağım çünkü bilemez. Listede yok diyelim. Karakterin ismini yaparım. Ama neden mavi giyiyorsun? Hep onu anlamadım. Neyse. Şöyle yazalım. Y. Lan o yazmışım lan yanlışlıkla. Aha. Y B J Y B J Yunus, bir de üstüne Yunus. Aa, arkadaşlar ilk baştaki çıkan yazı var ya, Y B J dünyası eşittir Yunus YouTuber. YBJ Yunus oyuncu ikinci aha. YBJ dünyası Yunus. Bunu işaretleyelim, onayla diyelim. Şimdi YBJ eşittir dünyasını arkadaşlar video çıkırken bir araç yani söylemiştim, onu bilmiş, bunu nereden bilmedi? Neyse herhalde bazı kelimeleri anlamadım ya ondan. Hem videoyu bitireyim mi yoksa bir tane daha birisini mi sorayım? Bir de Carlos sorayım. Carlos onu bilecek mi? Carlos'u pek YouTube'dan izlemiyorum ama yine de biliyorum. Yani desek bir 10 video Yani demeyelim de. Bayağı çok diyelim işte. Carlos'u da biliyorum. Herhalde YBC'nin abisi bilmiyorum ki. Neyse. Kimin abisi olduğunu bu ne? Dur, onun yerinde benim bak. Onun yerinde ben varım. Neyse boş ver şimdi. Şuraya koyalım ya da yok şuraya. Ya da yok şuraya. Ha tamam, burada dursun. Karakterin kadın mı? Hayır. Ama sonra ne diyecek bakalım. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet diyelim ona. Pek bilmiyorum ben. Karakterin mi? Evet var. Bilmiyorum da ben yine de her şeye evet diyorum. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Hatta evli olduğunu da bilmiyorum ya. Onu nereden bileyim? Karakterin Roblox'a ile alakası var mı? Alakası mı olan okuyamadım. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin yeşil renkte mi? Hayır. Karakterin bir kızı var mı? Bilmiyorum. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Evet çeker. Bir dakikalık çekiyor bazenleri. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet gösteriyor. Yani şöyle bir tane genç gibi birisi geçti. Genç işte. Karakterin bir oğlu var mı? Bilmiyorum. Ondan sonra da Exo Alper'i söyleyeceğim. Onu bilecek mi? O da son olacak. Karakterin Minecraft'tan mı? Evet. Exo Alper'i siz biliyor musunuz arkadaşlar? Ben biliyorum. O da hep oyun videoları çekiyor. Şimdi de Minecraft videoları çekmeye başladı. 7. bölümdeydi. Şimdi de 8. bölümü çeker. Herhalde saat 3'te mi ne? Bilmiyorum işte. Karakterin oğlu var mı? Bilmiyorum. Her gün video atıyor. Karakterin oyun portal kanalıyla ilgisi var mı? Oyun portal ne? Eskiden izliyordum oyun portalını herhalde. Düşünüyorum. O da Brawl Stars videosu çekiyor herhalde. Hani YouTuber mı lan bilmiyorum da. YouTuber da herhalde ya. Hep şey videosu çekiyor herhalde arkadaşlar. Brawl Stars. Oyun portal. Ya da Minecraft'ı çekebilir. Ne bilmiyorum diyeyim. Karakterin Atirafa kafa ile bir alakası var mı? Atira kafa. Bilmiyorum. Ha, Atilla kafa ne? Dur hapşuracak. Hapşıramadım neyse.
<coughs> Hapşurdum. Karakterin türbanlı mı? Hayır. Al bakalım. Bitti herhalde. Çünkü soru bulamıyor. Yine aynı soruyu sormuştu. Ve ne? Nadine Hatande düşünüyor. O ne? Tebrikler, aşağıdaki seçeneklerden birini karakterin muhtemel bu özelliği keşfet. Diyor izle. Almak için. Pro'nu alıyor. Alayım mı almayayım mı arkadaşlar, satın alayım. Ya diyor kandınız. Dolandırıcılık bu. Sakın o oyuna arkadaşlar yatırmayın. Yatırmayın dolan. Sakın yatırmayın. Ben buna kanmam arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu kadar para veriyorum. Bir kere bile yatırmadım. Zaten ne olduğunu nasıl geldi katmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sefer yarım saat. Görüşürüz arkadaşlar. Bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bildirim bayağı güzel. Abone olmanız gerek bildirim. Arkadaşlar görüşürüz. Öbürkü videomda sizlerle birlikteyim.